Barış Terkoğlu, Geç kalmış bir beraat yazısı. Sabaha karşı kapım çaldığında gelenleri biliyordum. İkiletmeden açıp bekleyin geliyorum dedim. Birden aklıma düştü. Polislere dönüp gözaltı kararına bakabilir miyim diye sordum. Yoktu. İstanbul Başsavcı Vekili telefonla talimat vermiş, acil alın demişti. O günden yargılandığım davanın bittiği güne kadar 6 ay 6 gün geçti. 3 ay 20 gününde tutukluydum. Kalan 2 ay 16 günse adli kontrol altındaydım. Tutuklu arkadaşlarımın tahliye haberini beklerken kendimle ilgili kısmı dinlemedim bile. Bir değil iki kez beraat etmiştim. Biri bütün sanıklarla birlikte devletin güvenliğine ve siyasal yararlarına ilişkin bilgileri açıklamak suçlamasından, öbürü ise istihbarat faaliyetiyle ilgili bilgi ve belgeleri ifşa etmek ithamından. Beraat gerekçesinde şu yazıyordu: Sanığa yüklenen fiilin kanunda suç olarak tanımlanmamış olması sebebiyle. Yani ortada tam bir pardon durumu vardı. Hatadan dönülmüş demeyin, bu hata denilerek kapatılacak bir mesele değil. Elindeki yargı gücünü mensubu olduğu yapılanma için kullanan yargı mensuplarının bıraktığı bir iz. Ağır ceza mahkemeleriyle sanık olarak tanışmam 2009 yılında Ergenekon davasına bakan hakim, savcı ve polislerin iftar buluşmasını haberleştirmemle oldu. Ömrümün 11 yılının 8 yılında çeşitli gerekçelerle ağır ceza mahkemelerinde yargılandım. 9 yılımın 2 yılını bu davalar nedeniyle hapiste geçirdim. Tamamında suçlama konusu yazılar ya da haberlerdi. Bütün bu hukuk süreçlerinin sonunda hiçbir ceza almadım. Tabiri caizse yattığımla kaldım. Haliyle pardon kelimesi ağızdan kolay çıksa da ben başka türlü duyuyorum. 4 Mart sabaha karşı gözaltına alınıp gecesinde tutuklandığımda yapılan suçlama MİT mensubunu ifşaydı. Kanunların uzaktan bakıldığında soğuk geldiğini biliyorum. Ancak bilenler için bu nedenle tutuklanmak anormal bir uygulamaydı. 1983'ten beri olan 2014'te sertleştirilen MİT Kanunu canlı yayına çıkarılan istihbaratçılar için bile dolabından hiç çıkmamıştı. Hele hayatını kaybetmiş bir kamu görevlisi için uygulamasının yapılabileceği tartışmalıydı. Üstelik kanunu hazırlayan vekil bile amacın sadece görev başındaki MİTçileri korumak olduğunu söylüyordu. Öte yandan alt sınırı 3 yıl hapis olarak belirlenen kanunun neredeyse yatarı yoktu. Yine de şaşırmadım. Çünkü adliye içinde örgütlü bir grubun bizi hapsetmek için beklediğini çok önceden duymuştum. Beni tutuklayan hakim, adliyenin istenileni en hızlı yapan hakim olarak ünlenen Umut Kasım'dı. Kararını önceden biliyordum. Mahkemede yüzüne bakarak, emin olun tarih göstermiştir ki hukuku kendi ikballerine aracı yapanlar er ya da geç o hukukun pençesinde can çekişir demiştim. Bu dönemde süte karışan su gibi hukuka da hileler karıştı. MİT kanunundan yargılansak Asliye Ceza Mahkemesi'ne çıkacaktık. Suçlamanın yanına devlet sırlarını açıklamak eklendi. Böylece dava Ağır Ceza Mahkemesi'ne taşındı.
Mahkeme bu suç açısından tüm sanıklar için beraat vererek savcılığın yaptığı hileyi de kabul etmiş oldu. Öte yandan hakkımızda yazılan iddianamede bir değil 3 savcının birden imzası vardı. Nedense soruşturma savcısının yanına İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili de imzasını atmıştı. Üstelik 3 savcı imza attıkları soruşturmaya gizlilik kararı koymuştu. Avukatlarımızın bile dosya içeriğini görmesine izin vermiyordu. Ancak nasıl oluyorsa kilitledikleri dolaptan yandaş medyaya sistematik olarak evrak sızıyordu. Ya savcı odasının anahtarı bazı muhabirlerde vardı ya da savcılar kendi elleriyle dağıtımcılık yapıyordu. FETÖ döneminde birebir aynısını yaşadığımız bu durum, hapiste kendisini savunamayan insanları yargı eliyle karalamak için yeni örgütlenme tarafından kullanılıyordu. Aylar sonunda beraat ettim. Aynı içeriğe sahip yüzlerce mesaj, haber, yazı içinden neden sadece 2 mesaj ve 2 haber ayrılıp özel seçilmiş 8 sanığa iddianame yazıldığı sorusuysa benim için halen havada duruyor. Emin olun FETÖ'nün özel yetkili yargılamaları yıllar sonra nasıl konuşulduysa özel seçilmiş yargılamalar da öyle aydınlatılacak. Hakkımda beraat kararı okunduktan sonra salondan çıktığımda benim aklım başka yerdeydi. Acaba o gece beni tutuklayan, söz dinleyen Umut Kasım şimdi neredeydi? Adliyeyi iyi bilenlere sordum. Sen İstanbul Adliyesi'nde yayılan Umut Kasım sendromunu duymadın mı dediler. Meğer yapılması gerekeni yapmasıyla meşhur hakim ben hapisteyken Diyarbakır'ın Bismil ilçesine gönderilmişti. Yargıtay'a atanma hayalinin bitişi pek hızlı olmuştu. Ardında kalanlar ya bize de diyerek hukuk dışına çıkmanın bedelini sorguluyordu. Tahliye olurken bir daha geldiğimde yatarım diyerek yatağını cezaevine emanet bırakan Rıfat Ilgazlar'ın hikayelerini okuyarak büyüdük. 10 yıl önce adliyeleri yöneten zihniyetin isim değiştirerek yoluna devam ettiği, iddianameleri aynı mürekkebin yazdığı bu filmi izledik, izliyoruz, izleyeceğiz. Hayatımın yıllarının cübbeliler tarafından çalındığı bu hikayenin sonunda da umarım ben bunu görmüştüm diyeceğiz. Barış Terkoğlu.